Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Reacher'ın ikinci sezon ikinci bölümüyle yeniden bir aradayız. Ekip toplandı, araştırmalar başladı ve başlarına da tabii türlü türlü olaylar geldi.
Evet, e, Reacher'ın e, askeriyedeki özel araştırmalar ekibinden hayatta kalanlar diyebileceğimiz dört kişi, Reacher dahil.
Hı hı. Önce üçtü, şans eseri dördüncü geldi diyelim.
E, dördüncü de geldi. Şans eseri değil ama gizli şekilde geldi onların yanına.
Aynen.
Çünkü gizli görevdeymiş.
Hı hı.
E, o da katıldı aralarına. E, dört kişi oldular ve e, araştırmaya de- devam ediyorlar. Ölen arkadaşlarının e, dosyasını aramaya devam ediyorlar.
Aynen. Ee, bu esnada da tabii bazı isimlere ve bazı lokasyonlara denk geldiler. Atlantic City'deki bir kumarhaneye yöneltti bu araştırma onları.
Evet ya, çünkü e, Orozco ve işte diğer e, Meksikalı iki, iki tane Meksika asıllı Amerikalı vardı ekiplerinde.
Hı hı. Hı hı.
O ikiliye de ulaşamıyorlar. Bir barda bir bar aracılığıyla onlara ulaştılar.
Aynen. Kız arkadaşı varmış galiba orada onlar.
Onların evet yani dağıtıl yine ofisine gidiyorlar.
Hı hı.
Dağıtılmış bir ofis var.
Aynen.
Orada işte ba- oradan bir bar olduğunu anlıyorlar.
Hı hı.
Oraya gidiyorlar. Orada kızı buluyorlar. Ee, o da onlara bazı şeyler söylüyor. Kumarhane olabileceğini söylüyor.
Hı hı.
Buradan onların e, kumarhanelerin dedektiflik işlerini, yani hırsızlık işlerini falan yürüttüğünü anlıyoruz.
Hı hı.
E, bunlar da tamam diyorlar, herhalde Atlantic City'de bir sıkıntı oldu ve gidiyorlar oraya.
Evet. Hı hı. Bu esnada onları takip eden birileri de vardı biliyorsunuz.
Evet, yüzü yaralı olan adam mesela.
Aynen. Fakat başka biri de takip ediyormuş. İki, iki farklı parti takip ediyormuş. Bir e, cinayeti araştıran New York polisi. Bir de e, bilmediğimiz kötü adamın ekibi.
Evet, yani aslında cinayeti işleyen taraf da takip, yani o siyah sedanlar takip edenler iki ayrı siyah sedan takip ediyormuş yani bir kötülerin hani takip ettiği siyah sedan var, bir de polisin <laughs> takip ettiği siyah sedan var.
Aynen. Hı hı. Aynen. Aynen.
Reacher tahminini yanlış siyah sedan <laughs> kullanıyor.
Ya, yanlış siyah sedandan <laughs> kullandığı için yine başına dert açıyor. Bir izbandut gibi arabayı tekmeleyerek <laughs>
<laughs> Anlayamıyor ya.
nasıl açtı ya?
Şey anlayamıyor Robert, Robert Patrick anlayamıyor diyor.
Robert Patrick.
Peki diyor <laughs> şey nasıl açıldı? Hava yastığı nasıl açıldı diyor. Ya dedim ya diyor, arabaya tekme attı.
<laughs> Nasıl olabilir ya? Algılayamadı orayı yani.
Algılayamıyor o kısmı. Ondan sonra işte çıkarıyor adamı, dövüyor. Bir bakıyorlar polis, kaçıyorlar.
Polis. Yani.
Yakalanmamak için.
Reacher de şu- sadece burnunu kırdım, bir şey yaptı. Ama o burun <laughs> üç ameliyatta falan anca toplanır o burun.
O sırada da işte şey geliyor. Ekibin dördüncü üyesiyle karşılaşacaklar.
Aynen.
Havaalanındaki araba kiralama üstünde.
Hı hı. Dixon dediğimiz.
Evet, Carla Dixon'la, Serinda Swan'un canlandırdığı Carla Dixon'la karşılaştırıyorlar.
Aynen. Aynen.
Bu geçen bölümde bahsetmiştik. Smallville'de Zatara'yı oynuyordu.
Smallville'de. Aynen. Ee, bu e, rütbedaşı aynı zamanda, hatta aralarında hep romantik bir şey olur diye bekledikleri bir karakter e, diye bahsedildi. Zaten bölümün <laughs> ilerleyen yerlerinde de buna denk geleceğiz. E, beraber toplanıp arabaya atlıyorlar ve e,
New Jersey'ye, Atlantic City'ye.
New Jersey'ye, Atlantic City'ye gidiyorlar. Orada da bir kumarhaneye ulaşıyorlar.
Evet, ismini aldıkları kumarhaneye gidiyorlar. Adam yardımcı oluyor bunlara.
Hı hı.
Bir bala, dev bir balayı suite'i gibi bir şey veriyor.
Evet. Ya o suite bana çok tanıdık geldi ya. O C'deki bu bizim kafadar dört tane ekip Paris Hilton'la falan geçirdikleri bir bölüm vardı ya, yanlış.
Ne olabilir? Olabilir.
Oradaki kumarhanedeki odaya benziyordu.
Ama orası Las
Orada Las Vegas mıydı?
orası Las Vegas'tı, burası Atlantic City.
Değil miydi? Bilemedim.
Ya aynı aynı yapı sonuçta olabilir.
Çok benziyordu o da, öyle diyeyim. Neyse. Ee, orada işte bu arada kumar oynuyor ee, ve e, bu accountant demiştik Dixon'a. Dixon bayağı bir orada e, oyunlar oynuyor.
Yani Zatanna ekibin güzel, zeki, yetenekli,
Aynen. Kart, hes- kart hesapları yapabilen böyle.
bu sezonun başrol kadını diyebileceğimiz karakteri.
Aynen. Aynen. Gerçi Neely bence daha başrol de bu da başrolümsü diyelim.
Yani hep başrol erkek, başrol kadın arasında bir şey olacağını varsayıyorsak geçen bölüm Willa Fitzgerald'tı.
Hı. Aynen. Aynen.
Şimdi de serinde Swan oldu.
Hmm, aynen. Ee,
Yani bu burada bir araya gireyim.
tamam.
Yani böyle Bond kızı vari bir yaklaşımı var Reacher'ın.
Evet, evet. Her sezonda bir kızımız var.
Yani her romanda de, yani demek ki bir şey var.
Evet. Aynen.
Ama bu e, Reacher'ın geçmişinden gelen çok uzun süredir tanıdığı bir aslında hem arkadaşı hem dostu.
Hı hı. Aynen. Ya aralarında da zaten şöyle bir diyalog geçiyor işte. Neden aramızda bir şey olmadı? O da dümdüz diyor ki ben senin üstündüm, böyle bir şey olmaz <laughs> aramızda diyor. Kadın bile diyor artık dümdüz bir cevaptı, tam Reacher'lık.
Düz adam Reacher.
<laughs> Düz adam Reacher. Çok düz ama yani. Kapı gibi herif. Neyse. E, kumarı kazandıktan sonra işte dışarı çıkıyorlar, yürüyüş mürüyüş. Bu konuş bahsettiğim konuşma da orada geçiyor. Ama Reacher çok uzun süredir takip edildiklerinin de farkında.
Evet, daha Atlantic City'ye gelirken takip eden arabanın işte otele girerken falan peşlerinde olduğunu ve şu anda sokakta yürürken de peşlerinde olduğunu, birazdan hamle yapacaklarını falan anlatmaya başlıyor.
Yani. Ha. Hı. Yani. Bu arada yine iki farklı parti takip ediyor. Ee, biri bu kazançlarını aldığından beri takip eden iki tane hırsızımsı tip. Bir de elinde susturuculu tüf- tabancası olan, yüzünde yara olan adam. Bunlar yine iki farklı ekip.
O ama o ekibi bence o kurmuş. Çünkü telefonla konuşurken yerel bir iki tane yetenek var, onları da yanıma alacağım, destek gerekiyor diyordu.
Hı. Ha, o zaman o zaman e, durumdan habersiz ama aynı oyunda olan iki karakter diyelim onlar için.
Evet, yani çok da bilmeyen hani şunları indireceğiz demişler onlara.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Onlar da gelmiş.
Onlar da okey demiş.
Ama şunlar dedikleri adamın birinin iki metrelik bir dev olduğunu bilseler belki girmezlerdi.
Ee, bence de. Hmm, tabii bunları bir güzel bir inşaat alengirlisi bir dövüş sahnesi oluyor. Bayağı da iyi bir kapışıyorlar.
Onları bertaraf ediyorlar diyelim. Özellikle e, susturucu tabancalı adamı güzel dövüyor <laughs> abi.
Evet, Zatanna mesela orada çeviklik davra- çevik oluyor.
Aynen.
Dövüştüğü adamı vurulmasının yere atarak kendini.
Hı hı. Aynen.
Zatanna diyorum hala ben de.
Zaten diyorlar.
Dixon.
Dixon, Dixon.
Dixon işte kendini böyle atıyor falan, kurtarıyor. Orada Reacher inşaatın tepesinden adamın üstüne atlıyor falan.
Aynen.
İşte dövüyorlar, mövüyorlar. İşte betonda öldürme sahnesi falan onlar biraz.
Aynen.
Yine Reacher bu, bu, bu Reacher versiyonu daha vahşi.
Aynen.
Ee, işte kurtuluyorlar bir şekilde. Reacher ufak bir kesik alıyor.
Sonra da cesetleri de bu arada beton şey sıvı betonun içine atıyorlar.
Betona gömüyorlar.
Ve temizleniyor ortalık. Ee, tabii Reacher bu esnada e, susturuculu tabancalı adamın telefonunu alıyor ve e, kimin peşinde olduğunun en azından sesini duymuş oluyor. O da diyor yanlış kişiye bulaştın da ettin de diyor da Reacher diyor ki Robert Patrick'e diyor ki Reacher da yani esas sesi korkan sensin sanki diyor.
Evet, Robert Patrick'le konuşuyorlar. Sen korktun.
O da telefonu kapatıyor.
Evet, korktun. Yani Robert Patrick'le ilk iletişim oluyor.
Hı.
Yani bu arada bir telefonla niye birbirlerini izleyemiyor derseniz, telefonlar kullanat telefon, Amerika'da olan, bizde tam olmayan
Yani bu yani yanlışım olabilir ama kullanat telefon da bizim bu kontörlü telefonlar var ya, onlar Amerika'da bu yanılmıyorsam kullanat hatları bak herhangi bir kayıt kuyut yapmadan bakkaldan makkaldan alabiliyorsun. Bizde ama kontörlü telefon dahi olsa bir kayıt açtırıp alman gerekiyor. Her şey kayda kuyuda tabi burada. Orada o burn, burn işte kullanat telefon dedikleri muhabbet o yüzden kontörlü telefona tekabül ediyor diyebiliriz.
diyebiliriz.
Ee, sonra da işte ekibimiz iyice ne olduğunu anlamak için bir araya geliyorlar. Sonra bu e, kazinonun müdürü bazı şeyleri araştırmış.
Evet, ilk başta onlara, yani bu arada ateşli sahneye atladın arada sanırım.
Aynen. Ateşli sahneyi sonra söyleyeyim demiştim ama neyse.
Ve yani ilk, ilk temaslarında müdüre söylüyorlar bu işte bizim iki arkadaştan haber alamıyoruz diye.
Hı hı. Evet.
Onlar da bunlar, bize onların arkadaşı benim de arkadaşımdır deyip bir oda açmıştı ve hani edindikleri bilgiyi söylüyorlar, işte altmış beş çarpı yüz bin, yüz K for each neyse işte onu araştırıyorlardı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Araştırma altmış beş milyon dolarlık bir hırsızlık mı var acaba Atlantic City'de bir kumarhanede diye düşünüyorlar.
Hı hı. Aynen.
Adam da araştırıyor. Bizde yok diyor böyle bir şey. Ben muhasebemden eminim.
Hı hı. Başkalarına da sordum hatta. Onlarda da bir şey çıkmadı diyor.
Bir de ismi A ve M ile başlayan biri işte son zamanlarda bu otellere giriş çıkış yapmış mı onu araştırıyorlar.
Hı hı.
Sabah olduğunda geliyor, araştırdım diyor.
Hı hı. Aynen. Bir sonuç yok. Bu arada bu kavga dövüşü olmuştu ya inşaatta. Bizim ikilimiz otele döndükten sonra artık benim üstüm değilsin, neden aramızda bir şeyler olmuyor diyerek bir takım e, münasebetlere girişiyorlar.
Münasebetlere giriyor.
Onun sabahında bu otel müdürü gelip konuşuyor.
Buradan tabii bir şey çıkmadı. Çıkmıyor. Ama biz bir sahne görüyoruz. Bu hani pasaportunu yakan, yeni pasaport aldığını öldüren, aldığı kişileri öldüren adam var diye o yeniden peydah oluyor Denver'da.
Evet. Denver'da görünüyor.
Denver'da ona bir arabayla buluşuyor. Bahsettiği rakamlarla ilgili işte şuradan geçecek, ekip hazır, kamyon şoförünü öldürmeyeceksin değil mi diyor. O da aynen.
Evet, yani bir silah yani anladığım kadarıyla bu altmış beş tane bir yüz bin, yüz bin lira do- dolarlık bir silahtan bahsediliyor herhalde.
Hı hı. Aynen. Ya hala ne olduğunu bilmiyoruz.
Ya, ya bana, bana öyleymiş gibi geldi, silahmış gibi geldi.
Belki kimyasal madde olabilir, silah olabilir. Yani ama bir, bir şey var sonuçta. Ortada bir şey var. Onu gizli gizli kaçırıyorlar ya da sokuyorlar içeriye. Ee, bunun da ucunu haberleri olmasa da yakalamış oldu ekip ama yani bunun nereye varacağını muhtemel üçüncü bölümde göreceğiz.
Ya şöyle bölümün içinde bir geçmiş göndermesi yaptı. Hani aralarında bir şey olmadığı ana gittik ya.
Hı hı. Hı hı.
E, zat, e, ilk daha böyle ofisi falan oluşturuyorlar.
Hı hı.
E, Dixon ben bir şeyin ucunu yakalamış olabilirim diye geldi.
Hı hı.
E, o da dedi ki nedir işte şey kaç hırsızlığı gibi duruyor dedi. E, yakıt hırsızlığı, uçak yakıtı hırsızlığı gibi duruyor ama dedi.
Hı. Ama değil diyor. Hı hı.
Ama diyor değil. Hani burada bir şey var. Fazladan yakıt koyuluyor, fazladan bir şey taşınıyor. Bence bir şeyin kaçakçılığı yapılıyor diyor Afganistan'dan buraya.
Hı hı.
O da acaba biz neyin ucunu işte yakaladık? Aa, güzel bir şey olabilir diyor.
Hı.
Bence bu olay şu güne gelen olayla bağlantılı çünkü ta o ekip bir öldür biliyor.
Onunla bağlantılı mı diyorsun? Hı.
Yani bunları öldüren adam ekibin tamamını biliyor ve
Yani ekibin tamamını biliyor. Hı hı. Geçmiş bilgileri var, araştırması yapılmış.
ekipten bir iki kişi bu işin peşine düşmüş ve ekibi o yüzden yani bunlar beni yine işimi baltalayacaklar diyor.
Aynen. Hı hı. Aynen.
Bence geçmişte baltalamışlardı.
Bu işte Oro- Orozco ve diğer iki tane eleman Frans, onlar bu işin peşine düşmüşler.
Frans ve işte evet, onlar işine düşmüşler ve aynı şekilde işkence görerek öldürülmüşler.
Hı hı. Aynen.
Ekibin geri kalanı dört kişi, bir de daha önce ölmüştü zaten. Ekibin geri kalanı dört kişi de bu üç kişinin cinayetini artık araştırmaya başladı.
Hı.
Bence konu tamamen o e, Dixon'ın bulduğu, aa bak buldum bunun işin ucuna gidelim dediği ve büyük ihtimalle o dönemde çözdükleri konunun devamını izleyeceğiz.
Aynen. Hı hı. Evet, birilerinin aynen, çünkü birilerinin büyük canını yakmış görünüyorlar.
Yine bir silah kaçakçılığı gibi bir şey. Ve onları biliyor.
Ee, aynen. Bu arada biz e, aynı şekilde öldürülmüşler dedik. Bu otel müdürü isim arkadaşlarının isimlerini sorguladığında polis raporlarından iki tane daha benzer ölüm e, bulmuş ve onları getiriyor.
Evet, polisten şey almış. Görüyor.
İkisi de ölmüş, mefta olmuş.
Anlıyorlar.
Aynı şekilde aynı işkence ve aynı yöntemle öldürülmüşler.
Evet, aynı, yani aynı şekilde onlar da helikopterle aynı yere atılmışlar yani New York yakınlarında.
Hı hı. Üçüncü bölüm bizi daha daha da aksiyonlu bir yere götürüyor gibime geliyor. Çünkü iyice işin ucunu yakaladılar ve e, oyunu kötü tarafta tepede kuran adamın da sesini duydular. Ona da bir yani ilk temas oldu.
Evet, temas oldu.
Panikletecek de bir ses, yani bir tepki verdirdi ona Reacher. Reacher çok sever böyle olta atar, hata yaptırır.
Ve hata yaptırmak.
Hata yapacak muhtemelen ve bu da e, ölümcül sonuçlar açabilir pek çok <laughs> düşmanı için Reacher'ın.
Evet.
E, bakalım bu bölüm biraz daha böyle araştırmacı bir bölümdü. Daha bir araştırdık, ne oldu ne bitti onu gördük. Üçüncü bölüm güzel olacak. Bir, tabii biz bu kayıtları yaparken beşinci bölüm falan yayınlandı galiba yanılmıyorsam.
Evet.
Biz böyle daha slow burn anlatmak istiyoruz bunu. Çünkü Reacher'ı biz çok sevdik. İlk sezonu biraz böyle hızlıca recap şeklinde geçtik. Günceli biraz daha böyle besleye besleye yürüteceğiz gibi görünüyor. Bölüme puanın kaç?
Hı hı. Ee, bölümün puanım sekiz buçuk.
Bölüme puanım benim de sekiz buçuk ya. Çok iyiydi. Müzikler çok güzeldi bu arada ya.
Evet, Reacher ilk sezonda da ben müziklerini çok beğenmiştim.
Aynen. Aynen.
Çok güzel tercihler vardı. Bu sezonda da ilk iki bölümde çok iyi tercihler var. Yani, yani tam o anda müzik kalitesini bayağı üst seviyeye çıkartan bir soundtrack var.
Aynen. Aynen. Ya yine söyleyeceğim bunu. Güçlü kadın karakteri yine çok güzel yapmışlar.
Evet. Evet.
Dixon mesela. Abi yani sırıtmıyor ya.
Dixon da iyi. Neely de çok iyi.
Neil de çok iyi. Yani mesela Neil'in izleyenler durup Neil'e bakıp ya acaba bu cinsiyeti ne bunun diye sormuyor mesela. Tahmin edebiliyorsun ama gerek yok.
Ama konuyla alakası yok yani.
Konu bu değil. Ha, konu bu olmadığı için kimseye de bu bir eksi bir bakış yaratmıyor yani.
Evet, yani kimse Reacher'ın içinde ya Neely de işte biseksüel ya da non-binary ya da ne bileyim lezbiyen falan diye bize aa bak bu yüzden de çok önemli bir karakter, bunu bunu izleyin bunu ta-" demiyor.
Ha. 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 Demiyor.
Neely olduğu gibi oynuyor.
Neely iyi bir asker ve zeki bir araştırmacı olduğu için bu ekibin önemli bir parçası.
Ve hepsinin arkadaşı.
Ha.
Yani kimse onun cinsiyeti şuymuş buymuş, o yüzden ona istisna istis, istisna göstermeliyiz falan demiyor.
Ha. Ha. Göstermiyor. Hı.
Bir dizide bunun bunun politikasını bize atmıyor.
Aynen. Aynen.
Yani dizi sadece işliyor ve dizinin içinde bir konunun bir parçası olarak ilerliyor.
Hı hı.
Kon
Mesela Dixon, Dixon'a çok zeki dediler. Ama Dixon'a çok zeki dedikleri için Dixon zeki olmadı. Dixon'ın zeki olduğunu geçmişteki sahnede gösterdiler bize.
gösterdiler ve o yüzden zekisini dediler.
Ha.
Yani olan bir şeyi söyleyip pekiştirdiler.
Ha. Aynen.
Hani gözümüze sok, nasıl söyleyeyim?
Hı hı.
Bu işte cinsiyeti şöyle olduğu için çok zeki, çok becerikli ve şey değil.
Evet.
Mesela Neely için de aynı şey geçerli.
E, hatta onun esprisini yapıyorlar sürekli. Bilerek yapıyorlar muhtemelen. Şey, Neely böyle çok zekice bir şeyler keşfediyor. İşin ucunu yakaladıktan sonra ha bak bu böyleymiş buldum diyor. Reacher da ona diyor ki sana çok zeki olduğunu söylemiş miydim diyor. Birkaç kere oldu mesela bu iki bölümde.
Evet, yani mesela bu burada Neely
Hı.
Cinsiyetinin ön plana çıkarıldığı bir karakter değil. Bu çok iyi.
Değil.
Yani bu, bu böyle işlenmeli.
Evet.
Hani Disney'in beceremediği, bir türlü beceremediği şey Amazon'un bazı yapımlarında fark ettiği, yani bu representation'dır, şudur, budur.
Aynen. Hı hı.
Mesela
Yani representation'ın değil, konunun mühim olduğunu çözmüş, çözdükleri bir yapım.
mesela şeyin ekibi, Reacher'ın ekibinde siyahi Amerikalı var, e, Hispanic var, e, ya beyazlar var, güçlü kadın var, farklı cinsiyet var.
Aynen. Güçlü kadın karakterler var, beyazı var, başka şeyleri var.
Yani bu bayağı ka- karmaşık bir, yani bayağı representation'ın olduğu bir ekip kurmuş.
Aha. Aynen. Ama kimse sorgulamıyor bunu izlerken. Çünkü burnuna sokmuyor o olduğunu.
Çünkü çünkü Reacher onları farklı oldukları için değil, yeteneklerinden dolayı seçmiş.
Hı hı. Heh. Aynen. Ben buraya e, Magical Beings şeklinde bir grup kurmuyorum <laughs> diyor kısacası.
Evet, bu buna da yine de değinmiş olduk.
Aynen.
Bu, bu dizi bunu başarmış.
Evet, yakalamışlar. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Ee, heyecanla bekliyoruz. Üçüncü bölümü şu an çok merak ediyorum yani oturup izleyebilirim bile.
Aynen. Yayın yolda ama biz bunları böyle ıslaya ıslaya bir şekilde size sunacağız. O halde kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve diğer içeriklerimizi de incelemeyi ihmal etmeyin diyoruz. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.